En uzun yaşayan insanın kaç yıl yaşadığını biliyor muydunuz? 28. Bölüm İnsan Ömrü. Tarih 30 Kasım 2022 Çarşamba. Bugün her yıl olduğu gibi miladi takvimde Kasım ayının 30. ve son günündeyiz. Hanımlar ve beyler, Başlangıcın başlangıcının 29. haftasına hepinize gülücüklerinizle hoş geldiğiniz için teşekkür ederim. 2248 ve sonrasında insan ömrünün ortalama kaç yıl olduğunu tahmin etmem zor. Bugün yani 2022 yılı için ortalama insan ömrünün 73 yıldan daha fazla olduğu belirtilmiştir. Bu konuda söz sahibi olan Dünya Sağlık Örgütü 2019'da yaptığı açıklamada yaşam beklentisinin 6 yıldan fazla arttığını ifade etmişti. Önceki açıklama 2000 yılında gelmişti. 2000 yılında da insan ömrünün yaklaşık 67 yıl olduğu belirtilmişti. Aynı kuruluşa göre sağlıklı yaşam beklentisi 2000 yılında 58, 2019 yılında 63 yıla çıkmıştır. Bu oranlar insan ömrü için belgelenmiş ortalama sonuçlardır. Sizlere bir de bugün için doğrulanmış en yaşlı süper asırlık insandan bahsedeyim. O kişi Fransız asıllı Jean-Louis Calment'tır. 21 Şubat 1875'te dünyaya gelen Calment, 4 Ağustos 1997'de yaşama veda etmiştir. 122 yıl 164 günlük ömründe 1985 yılında 110 yaşına girdiğinde dünya medyasının ilgisini çekmişti. Ölümünde de ismi en uzun yaşamış insan olarak istisnasız kayıtlara geçmiştir. Diğer yandan dünyanın en uzun yaşamış erkeği de 1. Dünya Savaşı gazisi bir Japondur. 19 Nisan 1897'de dünyaya gelen Jiroemon Kimura 12 Haziran 2013'te yaşama veda etmiştir. 116 yıl 54 günlük süresiyle bugünkü veriler doğrultusunda Kimura dünyada en uzun yaşamış erkektir. 19 Nisan 2022'den bu yana yaşayan en yaşlı insan da bir Fransız ve yine bir kadındır. Daha çok Rahibe Andre olarak bilinen bu kişi 11 Şubat 1904 tarihinde dünyaya gelmiştir. Kendisi bugün tarihiyle 118 yıl 292 gündür yaşıyor. Ayrıca bugün yaşayan en yaşlı insan listesinin ilk 10'unun tamamının kadın olduğunu da bilmenizi isterim. Yaşayan en yaşlı erkekse Venezuelalı çiftçi Juan Vicente Perez Mora'dır. 27 Mayıs 1909'da dünyaya gelen Mora, 27 Mayıs 2024'te 114. yaşını kutlayacak. Elbette az önce bahsettiğim 73 yıllık insan ömrü kayıtlarının dünya ortalaması olduğunu hatırlatmalıyım. Dünya Sağlık Örgütü'nün ülke ve bölge sıralamasında 2022 verilerine göre en uzun yaşam beklentisinin olduğu ülke Monaco'dur. Aynı listede en alt sırada ise Çad bulunuyor. Orta Afrika ülkesi olan Çad'da ortalama insan ömrü 53 yıldır. Avrupa ülkesi olan Monaco'nun ortalama yaşam süresi ise yaklaşık 87 yıldır. Listenin en altındaki 10 ülke Dünya Sağlık Örgütü'nün bölge sıralamasına göre Afrika ülkeleridir. Afrika'nın dünya ortalaması baz alındığında eldeki verilerle düşük yaşamlarının nedenlerinin çoğunlukla AIDS salgını olduğu belirtiliyor. Bugün yine dünya geneli ve ülke ve bölgeler baz alındığında kadınların ömrünün erkeklere oranla daha fazla olduğunu da bilmenizi isterim. 2022 çerçevesindeki ömrümüzü de sözlü olarak kayıtlara geçtiğimize göre kısaca dünya gündemini konuşmaya başlayabiliriz. Öncelikle Türkiye'den başlayalım. 26 Kasım 2022 Cumartesi günü Türkiye'nin en yüksek ayaklı viyadüğü trafiğe açıldı. En büyük yüz ölçümüne sahip olan Konya il sınırlarımızda açılan Eğiste Hadimi Viyadüğü'nün ayak uzunluğu 166 metredir. 23 Kasım günü Düzce ilimizde Marmara ve İç Anadolu'da da hissedilen 5.9 büyüklüğünde deprem meydana geldi. 93 kişinin yaralandığı depremde korkulan haberi almadığımız için mutluyuz. Sonraki günde 24 Kasım Öğretmenler Günü'ydü. Ben de başta annem ve babam olmak üzere kıymetli öğretmenlerim ve bana hayatın her alanından bilerek ya da bilmeyerek öğretmenlik yapan tüm öğretmenlerimin Atatürk tarafından oluşturulan bu anlamlı gün vesilesiyle önderimiz Atatürk de dahil olmak üzere 7'den 70'e hayatımdaki herkesin Öğretmenler Günü'nü canı gönülden kutlarım. Amerika Birleşik Devletleri'nde de 31 Ekim 2022 günü bir dünya rekoru kırıldı. 22 Nisan 1992'de eksi 196 derecelik sıvı nitrojen içinde saklanan embriyolar 30 yıl sonra 31 Ekim 2022'de şimdiye kadarki en uzun donmuş embriyoların başarılı bir canlı doğumla sonuçlanmasıyla tarihe geçtiler. Bu haftalık söyleyeceklerim bu kadardı. Ben Erdinç Kalkan. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Tüm yorumlarınız ve beğenileriniz için destek veren herkese ayrıca saygılar sunar, teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sürçülisan ettiysek affola. Sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.